Geçerken bile bakıyor, ötüyor.
Ay çok komik ya. Dur dur. Dur dur dur. Şuna bakın şuna. Şu, bunu, bunu ilk defa giydirdim herhalde. Ama alın çok oldu, hiçbir yerde ötmedi ama.
Ha, olabilir.
Çıkarayım mı bunu da?
Yeşil ötmez, yeşil de.
Çıkartıp böyle geçirelim acaba.
Da, da, doğru söylüyor.
Yani yutmuş mutmuş da olabilir.
Soyacak mıyız?
Hani çocuk sonuçta, küçük çocuk.
Dur. Neyi?
Allah korusun. Ne yutacak?
Olabilir de.
Ne yutabilir? Abin yutsa olur mu?
Ama içeri girmedi ki. Abinin kucağındaydı.
İçeri girerken ötmemişti ama değil mi ilk girdiğimizde?
Girdi içeri.
Yok.
O zaman ötmemişti.
O zaman biraz ötmez herhalde.
Seni çok sevdi kapı. Seni çok sevdi yani.
Onu bir geçir bakayım ötecek mi?
Bir daha geçir ya. Soymadan bir önce geçir.
Yok yok bir dakika dur.
Ha şu mu acaba bakın.
Suçlu bu değil.
Bu mu? Bu mu?
Burada.
Evet.
Ben de niye böyle bir şey var ki diyordum bunda.
Evet evet içinde.
Bu ne lan?
Bekle bir bakalım.
Dur sen hiç kımıldama.
Bu ne lan? Neler çıktı çocuktan bak bak bak.
Bakayım neymiş o?
Kağıt alarm.
Kağıt alarm var içinde.
Ya
Aa, onu niye koparmamışlar? Niye ötmemiş ya da aldınız?
Çünkü çok gizli yerde bulması çok zor yani.
bir, bir, bir versene ötecek mi şimdi?
Onu niye öyle bir şey yapmışlar?
Ha?
Normalde kıyafetleri kağıt alarm
Öter mi şimdi bu?
Öter tabii o öter.
yapıştırılmıyor.
Suçlu bu demek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ötmedi.
Ötmedi. Açtın mı?
Ha şimdi tamam.
Açınca biraz.
Tamam kızım masum yani peki. <laughs> Annesi manyetik alandan geçirme artık tamam. Tamam peki hoşça kalın.
Arkasına bakıyor.
Hoşçakalın, iyi akşamlar.
Tamam. Tamam hadi geçin bakayım. O şeyi çıkar çıkar. Giydirme onu giydirme ver.
Neden?
Yeşili giydirme çünkü terleyecek. Terleyecek orada yeşili giydirme. Yeşili oradan sonra giydirirsiniz. Hadi girin bakayım içeriye. Şey nerede? Fatura. Çıkar faturayı da.
Maalesef alamam.
Kız girdi ya geçen gün burada zıpladılar ya anneyle beraber.
O hafta içiydi. Hafta içi alıyorum ama hafta sonu alamıyorum artık.
Ah! İki saattir biz de ne alsak ne alsak diye düşünüyorduk yani.
Bir şeyler almak için.
Şaka yapıyorsun yani. Ha? Kız anneyle girecek, anneyle beraber girecek.
İşte ebeveyn alamıyorum içeriye.
Ha ebeveyn alamıyorsun.
Ebeveyn alamıyorum.
Ha, ama şey azaldı ama ya baksana fazla kişi yok.
Başına giriyorsa tek başına
Ha?
Yani tam şu an yoğunluk saati. on beş yirmi dakikaya burası curcuna olacak. Yine o yüzden alamam.
Eyvah. <laughs> Tamam hadi peki teşekkür ederiz.
O kadar sıkıntı çektik. Şimdi bir şey yapasım geldi.
Ay nasıl moralim bozuldu şu an. O kadar stres yaşadım ben.
Olsun yapacak bir şey yok yani Allah Allah.
Moralim bozuldu yapasım geldi.
Neyse ben oraya bir şey yapacağım.
Sabahtan beri gezmedik. Mağaza kalmadı. Gireceğiz diye.
Niye sormadık biz? Nereden bileceğiz? Nereden bileceğiz?
Nereden bileceksin oğlum? Hoş geldiniz.
Armen'in bir takımı olmuş oldu.
Nasıl?
Armen'in takımı olmuş oldu.
Yok Armin kazak almayı düşünüyordum zaten de. Var.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ha?
Evet.
Bir dakika kızım, bir dakika. Otur şunu giydireceğim. Anneciğim şunu giydireyim gözü.
Buradaysanız dokuz gibi gelirseniz yardımcı olurum.
Ha. Çok yardımcı oldunuz.
Ya o vereceğimiz fatura hani alışveriş faturası o gün için mi geçerli olması gerekiyor?
Yarın geçerli değil mi?
Yardımcı olacağım.
Yarın.
Aslında o gün içinde kullanılması gerekiyor.
Allah geldi iki saattir alışveriş ne alsak ne alsak diye düşünüyoruz. Çocuklara sakın alacağız.
Siz yarın burada mısınız?
Ya oğlum gelsene buraya.
Yarın akşam.
Öğlen geliyorum. Öğlen ikiden ona kadar buradayım.
Tamam. O zaman yazı yazdırmaya gerek yok. Tamam. Ama fişi gösterelim mi size? Tamam.
Yarın gösterin.
Yarın gösteririz.
Varsa
E şimdi göstereyim.
Şimdi şunu soracağım. Hiçbir şey almadan nasıl girilebiliyor?
gel. Maalesef alamıyorum.
Hiç giremiyoruz.
Biz de hiçbir şey beğenmedik.
Bir şey almamız lazım. Ya da para vermek giremiyoruz.
Para versek gene giremiyormuşuz bak. Ha.
Ben bu kaşe şimdi kaşe basıyorum.
Tamam.
Yarın geldiğinizde unutabilirim. Dün gelmiştik diye hatırlatın. Tamam, yardımcı olacağım. Söz veriyorum.
Tamam.
İkisini de. Hatta istiyorsanız hepiniz girebilirsiniz.
Ve ben girmem canım.
Ama bugün değil maalesef.
Teşekkür ederiz. Adınız ne sizin?
Kardelen benim adım. Kardelen.
Aa ne güzel bir isim. Tamam. Tamam.
Anlayışınız için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hayır. Biz teşekkür ederiz. Sağ ol. Sağ ol.
Hadi iyi akşamlar.
Sağ ol. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Anlaşma yapıyoruz.
Ne oldu?
Aklımda kalmış. Şurasında varmış. Bir yaştan başlıyormuş da.
Ha.
Hani çok, çok ahım şahım beğenerek almadım yani. Uygun diye aldım ama içeri bir bakacağım ya.
Ha. E ama çocuğu şey yapma bak geçirme. Kenardan geçir çocuğu. Heh.
Aklımda kalmış ya. Bu bir yaştan başlıyormuş ya. Erkek çocuğu için.
Erkek için mi?
Ya şimdi ben aceleyle aldım ya onu. Daha istediğim bir şey de olabilir diye düşündüm bir an. Ona daha çok yakışabilecek. Mesela evdeki sarı pantolonun üzerine bir kazak bakabiliriz. Beğenmediğiniz.
Buradaki şeyler güzel ama.
Beğenmediğiniz.
Oturabilir miyim? Böyle oturma imkanı var mı? Buraya taşınmıyor yoksa.
Evdekinin üzerine şöyle bir şey olabilir.
Biraz daha
Ay ay.
Bunun fiyatı ne?
çekebilirsiniz onu.
Ay ay ay.
Yani de, onu verip değiş, değişim yapabiliyoruz değil mi?
Evet efendim.
Tamam.
Tamam. Çok fena yorulmuşum.
Zaten bu gruplarda da yüzde yirmi beş indirim.
Öyle mi? Şu nasıl?
Çok iyi. Kim o?
Armin işte, Armin'e.
Yeterli olur mu?
Ne yeterli?
Ha, güzel aslında. Çocuğa böyle bir şey lazım.
Armin'e işte o evdeki sarı pantolonun üzerine alıyor.
Ha. Yavrum benim. Tabii güzel olmuş. Ha.
Yani ona bir şey bulamıyorsunuz ya üzerine ne giydirsem diye düşünüyorsunuz.
Her şey yakışıyor benim oğluma.
Bu olabilir ya.
Olabilir.
Bedenine bakıyorum.
Ötmeyenlerden verirseniz başka yerde rezil olmayalım.
Bu bir yaşı. seksen.
Var mı?
Ay yavrum, o sana sana. Oğlum. Senin o, senin o. Senin o, senin o boncuğum. Senin o, senin. Annesinin kızı varmış.
Şu mavi benim oğluma çok yakışıyor ama R kalmış.
Annesinin kızı varmış.
Mavi çok, açık mavi çok yakışıyor. Oğluma.
Oy, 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 oy.
Hadi ver onu Furkan. Faturayı ver. Ben onu alacağım.
Annesinin kızı varmış. Annesinin kızı varmış.
Hamza bir şeyler, bayağı bir güzel şeyler var burada.
Evet evet.
Kaliteli. Okey.
Furkan uyuyor. Arabaya sakla kendini.
İyi değil mi bu? Beğendiniz mi bunu?
<laughs>
Ötekinin yerini alıyorum bunu biliyorsun.
Ötekinin yeri mi? Nasıl?
Ötekini verip bunu alacağım.
Yok ya, niye ondan ondan almışım madem.
Ha?
İki yaşa diyor her şey.
İyi şey.